Sevenlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, hepimiz katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizim buraya bulunma sebebimiz bugün bizim Çakaravuz'da e, bundan elli elli beş yıl önce bizim e, ovadaki yerlerimiz kiraya verilerek oradan gelen parayla e, bu köy muhtarlığına bırakılmış. Hiç kimse para almadı. Bu bırakılan parayla, toplanılan parayla bu Çakaravuz'daki üç yüz seksen üç yüz yetmiş sekiz dönüm arazi köy tüzel kişiliğine satın alındı. Köy yararına kullanılsın diye. Ama bugün görüyoruz ki bizim Bandı, e, Bandırma Belediye'mize, Büyükşehir Yasası'na beraber Bandırma Belediyesi mülkiyetine geçen arazilerimiz e, satılmak isteniyor. Bu arazilerimiz bugün Bandırma Belediye Meclisi'nde e, daimi encümene yetki verilmesi için oylama yapılacağı gündür. Biz de onun için köylümüzle birlikte imzaları topladık. Bugün de Bandırma Belediyesi Yazı İşleri Müdürlüğümüze itiraz dilekçemizi verdik. Köydeki vatandaşların hepsinin imzası var. Herkes itiraz ediyor bu satışa. Çünkü geçen dönemde biz bu arazileri nohut ve fasulye ekiyorduk. Geçmiş dönem belediye başkanımız Sayın Tolga Tosun'un bize güvenerek ve itimat ederek köyümüz derneğine tahsis ettiği ve her yıl biz bu araziye karşılık altı yüz elli dönüm toplamı arazinin on iki ton nohut, altı bin yedi yüz elli kilo kuru fasulye veriyoruz. Bu dönem bu protokol iptal edildi. Geçen mecliste de görüşüldü. Mehmet Başkanımız o zaman sordu. Neden dedi protokol devam edilmiyor? Satmak gibi gizli bir planınız mı var diye sordu. İstersek biz kiraya da versek, protokolde yapsak satarız dedi. Ama gün bugün açığa çıktı. Yani satma düşüncesi, e, dilekçesi verildi. Bugün biz bunun için, buna itiraz için hep beraber buradayız. Biz buna kabul etmiyoruz. Doğa halkı olarak ve bölge halkı olarak kabul etmiyoruz. Çünkü bugün bizim arazimiz satılıyorsa yarın başka bir kırsal mahallenin, başka bir hazinenin arazisi veya başka bir işte e, belediyenin diğer arazileri satılacaktır. Biz bunu kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Doğa